Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Pinoo setimizin içinde bulunan buton modülü ile bir şans oyunu hazırladık. Şimdi malzemelerimize bakalım. E, Pinoo, e, Pinoo kontrol kartımız, dört adet e, gri bağlantı kablolarımız, kırmızı led modülümüz, yeşil led modülümüz, sarı led modülümüz. Burada e, buton modülümüz var. Pilimiz ve pil şapkamız. Kodlamalarımız burada bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzun görevlerine bakalım. Tek ayak üstünde üç kere zıpla, bir fıkra anlat, bir ünlüyü taklit et. Şimdi oyunumuzu oynayalım. Şimdi buton modülümüzün üstüne basıyoruz. Bir fıkra anlat çıktı. Bunu yaptığımızı düşünelim. Evet arkadaşlar, bu oyunu arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle ya da ailemizle oynayabiliriz. Ya da e, bu görevleri başka şekilde başka şeyler yazarak da oynayabiliriz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler.